Değerli öğretmenlerim merhabalar. Eski Anadolu Türkçesi ile son kısmıyla e, devam ediyoruz. İyelik menşeli şahıs eklerine gelirsem bakın birinci tekil M, ikinci tekil N, üçüncü tekilin eki yok. Dördüncü, yani birinci çoğul kişinin K, ikinci çoğul baktığımızda unuz, üçüncü çoğulda ise ya ek almıyor ya da lar geliyor. Bakalım güldüm, bakın güldüm M geldi. Sen güldün, N ekini aldı, güldü, ek almıyordu. Güldük, biz güldük, K aldı. Siz güldünüz, onlar güldüler. Bakın burada bu şekilde ek almış oldu. Belirli geçmiş zaman, belirsiz geçmiş zaman ekleri ise belli geçmiş zaman d, uptur. Belirsiz geçmiş zaman mış, uptur. Gelip ip duran, dururum diyorsun. İşitmişsin dedim burada bu şekilde. Bakın burada belirsiz geçmiş zaman miş eki var. Bir de aynı zamanda bazen aynı ekleri alıyor. Belirsiz geçmiş zaman mı belli geçmiş zaman anlayabilmek için cümledeki anlamına bakmak gerekiyor. Oradan sezmek gerekiyor. Geniş zaman armen, urmen şeklinde bakın zamirle çekimleniyor. Urvan, urvanın gibi bu şekilde gidiyor. Yam, gidem, em bakın. Asen, git esen, avuz, git evüz. Bunlar da bizim geniş zaman çekimlerimiz. Burası da şahıs ekleridir. Geldim gelecek zaman ısar acaksa gerek. Bunlar bizim gelecek zaman ekimizdi. Bakın git iser ve iser diyorum. Bakın ven sonra kişi eki. Ol acağın bakın acak. Dese demekten şart e, geliyor eki. Sonra desem ben desem gerek. Bakın sağ gerek burada bu şekil aldı. İstek emir kipine geldim. Ayım, ayın, avam, avam şeklinde. Asın, kıl, san, sun, avuz, alum, savuz, asız, nüs, alar, surlar. Bunlar bizim çekimimiz oluyor. Bakıyoruz alavam diyor. Ben avamam diyorsun değil mi? Sen görersin mesela atıyor burada şey yapıyorsun. İşte kıl burada bakın emir çekimi. Olsa bakın M ile bu çekim yapıyor. Tapavuz, avuz. Yinüs, siz yinüs anlamında. Tutsunlar, onlar tutsunlar anlamında. Bu şekilde bakın üçüncü çoğul oluyor. Emir istek kipi var. Bunları cümleden çıkarabiliyoruz ancak. Yani istek mi emir mi olduğunu cümleden çıkarabiliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.